Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda CS:GO ile alakalı birkaç önerim var sizlere. Daha iyi bir player olmanız için çalışma alanını göstereceğim size. Çalışma mapı diyelim. Bu mapta botlara karşı oynayacaksınız. Mapın sağladığı bazı kolaylıklar var. Engeller olsun, işte ölümsüzlük falan. Bunun gibi özellikler var. Bu özellikler çerçevesinde kendinizi geliştiriyorsunuz. Daha fazla headshot atmanızı sağlayacak diyelim. Öncelikle yapacaklarımdan bahsedelim. Bir map önereceğim size. Bu map Steam'den indireceksiniz. Steam'den indirip oyun içinde zaten direkt oluyor Steam'den indirince. Oyun içinde bu mapı açıp botlarla direkt oyuna geçeceksiniz. Birazdan göstereceğim gibi. Şimdi direkt mapı nasıl indireceğinize geçelim. Mapı Steam'den indireceksiniz. Steam'de kütüphaneye girip kütüphaneden CSGO'yu seçmeniz lazım. Ondan sonra atölyeye göz at kısmı var. Tam şu anda ortada görüyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra açılan sayfada arama butonu yerine map'ı yazacaksınız. Benim önerdiğim map. Normalde burada çıkıyor bütün maplar. Benim önerim Trying Aimbot şu map. Bu mapta çalışmayı daha zevkli buluyorum. O yüzden bu map'ı tercih ettim. Ben de okey gözüküyor şu an indirdiğim için. Sizde böyle artı işareti gözükecek. Bu artı işaretine tıklayarak direkt listeye eklemiş olacaksınız ve başka bir şey yapmanıza gerek olmayacak. Bunu yaptıktan sonra Steam'i kapatabilirsiniz. Steam'i kapatıyorum ben de. Şimdi oyun içinde uygulamalı olarak göstereceğim. Oyna kısmından botlarla çevrim dışını seçmeniz gerekiyor. Buradan da atölye kısmını seçmeniz gerekiyor. Atölyeden seçtiğiniz map zaten direkt olarak buraya geliyor. Buna tıklıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Botların derecesini seçiyorsunuz. Burada eğlenebilirsiniz de. Kendiniz daha seri de yapabilirsiniz burada. Neden kafa atamadığınızı da çözebilirsiniz.
Burada CT'yi seçmeniz lazım. Mantıklı olan bu yani. Şimdi öncelikle bu botları kaldırayım ortaya. Bu gördüğünüz kullanım paneli, silahlarınız ve olmasını istediğiniz şeyler. Buraya ateş ederek hepsini gerçekleştiriyorsunuz. Şu anda sadece bir tane bot var karşıda. Öncelikle bunlardan bahsedeyim biraz. Bu God modu ölümsüzlük modu. Bu wall duvar açıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Basınca tekrar kapanıyor. Şu mod sürekli açık duruyor bende. Ben bunu kullanıyorum. Şunların kutuların çıkmasını sağlıyor. Ondan sonra şunu kapatalım güzel. Şu door kapı koyuyor ortaya. Arada Dust 2 için mantıklı olabilir belki. Ama sınırsız mermi veriyor size. Bunu kullanabilirsiniz. Bu modda içeriye duvarlar koyuyor. Yani istediğiniz modda çalışabilirsiniz yani. Ben bunu pek kullanmıyorum. Bu armor botlara zırh veriyor. Bu DS'yi işaretleyince botlar size ateş etmiyor. Böyle mal gibi kalıyorlar. Ondan sonra şu tuşlar da onları öldürüp yaşatmanızı sağlıyor. Ondan sonra şöyle karşıya bot verebilirsiniz. Şu anda 3 tane oldu. Ufak bir ayar yapmam lazım. Şu anda botlar üstte gözüküyor. Ondan sonra bu panelin özelliği bu kadar. Ben genelde bu ölümsüzlük modunu falan kullanmanızı tercih etmiyorum. Tavsiye etmiyorum yani. Şunu kullanın. Armor verin botlara her zaman daha iyidir. Çünkü her zaman karşınızda armorlu insanlar olacaktır muhtemelen. Ondan sonra ben burada keleşimi iyileştirmeyi tercih ediyorum. Bir de Deagle'ı kullanıyorum. Çünkü bunlar da pek başarılı değilim. Bunları geliştirmeye çalışıyorum. AWP'yi de tercih edebilirsiniz tabii. Ateş ettiğiniz düşüyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra Kendinizi böyle iyileştireceksiniz işte botlara gibi, benim gibi botlara ölmeyeceksiniz her zaman. Herhangi bir tuşa basarak devam edebilirsiniz yine. Evet, anlamsız bir şekilde ölüyorum. Kendinizi geliştirmek için çok iyi bir mod. Bence herkesin bu modda çalışması lazım. Burada kendinize armor da alabilirsiniz böyle. Normal alışveriş kullanabiliyorsunuz. Tabi paranız oldukça. Burada kendinizi ölümsüz yapabilirsiniz ama yani mantıksız oluyor bence. Zaten canınız doluyor kendinize. Evet beyler, bu videoyu burada kesiyorum. Yeter bu kadar beklediğim. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere. Görüşmek üzere.